Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Yazılım yaptığımız araçlara partikül filtresini müşteriye veriyoruz. Bagajında taşıyor. Muayene zamanı takıyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili ne işlemler yaptık? Aracımızı gösteriyoruz. Aracımızı Opel Astra J bir bir üç dizel yüz yirmi beygire çıkarttık. E G R partikülü iptal ettik. Bir bakalım hangi boruyu taktık, ona göre devam edelim. Aracımız Bursa'dan geldi. Kendisine egzoz borusunu taktık. E, yazılım yaptık. E G R partikül iptali yaptık. Aracımız burada. Şimdi bu araçta e, neler yaptık? Motor yağı, yağ filtresi. Mutlaka yazılım yaptırırken bunları da biz kontrol ediyoruz. Bu şekilde gördüğü şekilde orijinal şeklinde takıyoruz. Muayeneye gittiğinde eskisini takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu niye boru yapıyoruz? Daha sağlıklı oluyor. Muayenede gittiğinizde herhangi bir sıkıntı olduğunda tekrar eskisini takıyorsunuz. Çünkü bu şekilde boru olduğu an hem performansı daha iyi oluyor. Açmana gerek yok abi, poşet dedi.
Aynen.
Bu şekilde aracın sahibi de burada. Memnun musun abicim?
Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Şu sıkıntı yaşamadık.
Araca ne işlem yaptık?
Ee, partikül problemi vardı.
Evet.
Boruyu taktık.
Evet.
Ardından da yazılımla gayet başarılı bir şekilde rampalarda tıkanmadan kullanabiliyorum şu an.
Aynen. Suat abicim bunu biz sana neden verdik? Bazıları içine alıp boşaltıyorlar.
Bu gerçekten değerli bir parça arkadaşlar. Ee, ben araştırdım. altı yedi bin liradan başlıyor. İkinci elleri dört bin liradan.
sıfıra on ikiye kadar gidiyor.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bir aracın daha sonuna geldik. Bu şekilde yaptığımız işlemler burada arkadaşlar. Beynin içini falan açmıyoruz. Bir aracın daha sonuna geldik. Bakalım e, buradan yazılım nasıl yapılıyor. İkinci parti videomuz gelecek arkadaşlar. Aracımızın motorunu temizledik bu şekilde.